Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarktan çıkan karakterlerle oynuyoruz. Şu an anlamadığınız gibi gözükebiliyor. Ve arkadaşlar bugün baya bir eğleneceğiz diye düşünüyorum. Bu arkadaşlar siz bunu görmüşsünüz, böyle basılı tuttuğunuzda değişik değişik şeyler oluyor. Böyle gidiyor ve enerji patlaması oluyor bakın. O enerji patlaması oldu. Ama ben size bu videoda çarktan çıkan karakterlerle oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi anlamadığınızı düşünüyorsunuz ama şimdi basıyorum bakın. Burada sayılar var arkadaşlar. Kaç çıkıyor? Bakalım. Ve kırk altı çıktı arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, kırk altıncı karakterimiz şey çıktı. Ve şey oynayacağız. Anladığın, anladığınız. Şöyle tek hesaplaşma oynuyoruz. Evet. Maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Karşımıza Mandy, Griff, şey, evet şey benim tabi. O Spike de gelmiş. Şimdi koltuğu alalım. Şöyle bir tane vuralım. Güzel, güzel, güzel. Muslera koymuş ismini. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Evet arkadaşlar, şu an Belle geliyor. Bir anda Belle. Şöyle bir darlama yapacağım. Güzel. Şu an şöyle. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bir anda biz bir bir atladım. İntikam olmaz ama. Bu Mandy'yi istemedim ben. Çünkü çok kötü davranıyor. Çok kötü davranıyor. Zaten oyun öldürmen, öldürmen gerekiyor. Evet şu an ulti doldu. Griff'i almam biraz zor. Nedeni arkadaşlar ultisi şu an. Ben sayemde çoğunluğu da olmuştur diye düşünüyorum derken neler olmadı arkadaşlar. Of. Şöyle ultim de olsun. Şu an benim yenme ihtimalim biraz düşük de. Çünkü arkadaşlar on yüküm olmasına rağmen onun seviyesi çok yüksek arkadaşlar. Görmüyor musunuz? Zaten belli. altı şeker geldi. Ender geldi. Yani bizim şansımız arkadaşlar. Ve bunu oynadık ve kaybettik. Şimdi tekrar çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, çeviriyorum. Ne çıkacak?
yirmi bir. yirmi birdeki karaktere bakayım arkadaşlar. yirmi birdeki karakter Emz'miş.
Hashtag I'm only here for the trophies.
Emz. Yani güzel olamayabilir. Ama güzel de karakter. Hiç oyn- fazla oynamamışım. Oo, karşıya bak. Uf, karşı takım güzel.
I'm only here for the trophies.
Karakterler almış. Yani bana göre kötü arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın diyorum. Arkadaşlar bu arada yüz elli abone için abone olun. yüz kırk iki aboneyiz. Son sekiz abone. O güzel aldık Elia'yı. Evet, yanında da Bella. O Gray var.
Hashtag winning.
Açayım mı ya? Yo yo.
And I
Bir dakika şunu alayım. Birisi kesin bunu almaya gelecektir tam tahminlerime göre. Bir dakika. Hay. Arkadaşlar o Gray ne yaptı ya? Nasıl aldı ya beni?
I'm only here for the trophies.
Güzel. Ve arkadaşlar bir maçta oynayayım ya. Kursağımda kaldı. Evet, karşıya yine de iyi karakterler gelmiş arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet.
Gotta get rid of that smell.
Şu an of, geliyor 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 geliyor. Gel. Gel, öldüm öldüm. Şu an dop var. Dop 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 dop. Sosis kafa geldi arkadaşlar. Sosis kafa. Arkadaşlar şurada bir tane Brock var. Şöyle alayım.
Gotta get rid of that smell.
Çok kötü arkadaşlar, çok kötü bir şekilde öldüm. Brock üstüme aldı ve bir anda ben onu ıı, aksesuarla gittim ama ben, o beni öldürdü.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yani ben sinirden. Evet arkadaşlar, şimdi çeviriyorum. Evet. Mor geldi. otuz altı. Evet arkadaşlar, eş çıkmış. Eş. otuz altıda eş varmış. Jessie mermisinden. Boş boş şeyler. Arkadaşlar bot gelmiş. Ben bunlara geçeyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca geçtim. Start hediyesi var arkadaşlar. Destansı çıktı. Yani bir şey çıkmayacak diye. Evet. Evet arkadaşlar, çeviriyoruz.
kırk bir çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk birinci karakter buymuş. Hemen oynayalım. Maçımıza başlıyoruz. Bu sefer maçın tamamını göstereceğim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şeyimizi dolduralım. Şöyle atalım. Güzel. Patla. Evet. Şimdi yukarıda Leon var, Colt var. Evet, Buzz var. Arkadaşlar eskiden ben bir şeyi çok karıştırdım. Buzz ve Hank'i ben çok benzetiyordum yani. Siz benzetiyor muydunuz bilmem. Ama arkadaşlar lütfen kanala abone abone olun. Abone olun derken yüz elli abone olacağız arkadaşlar. yüz elli abone. yüz elli. Ha, tek o ultisini doldurmuş. Şuraya patlatacağım. Arkadaşlar ben biraz patlatmayacağım. Oho. Şimdi bir dakika cam basayım. Evet. Şimdi. Şimdi bu, bu, bu bana ne yapacak? Şimdi bu her zaman arkadaşlar bana darlayacak değil mi? Evet. Bir şey, bir şey yapacağım şimdi. Şöyle. Abi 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 ölme ölme ölme. Ultim olsaydı kesinlikle alacaktım arkadaşlar. Kesinlikle. Abi efsanevi. Ya abi bu üç videodur çekiyorum bakın arkadaşlar. üç hala bir şey çıkmıyor. Ya abi bir şey çıksana ya. Ben çarkı çevirip evet arkadaşlar çarkı çevirmeye geldik. Şöyle çevirelim. YouTube sayılar. Şu an bakalım kaç gelecek. kırk dört geldi, kırk dört geldi. Bakalım kırk dörtteki kart. Arkadaşlar kırk dörtteki kartta Angelo ve iki seviye ve yüz otuz kupa. Ben yapabilirim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olarak like atıp mayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açın arkadaşlar ve biz video aman videolarımdan daha hızlı haber alabilirsiniz. Bazen hiç beklenmeyen bir anda video paylaşabiliyorum. Şu an Mortis gelmesi bekliyorum. Çok komik bir şey. Ah! <laughs> Gülmeye bak ya. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Oho, Mortis Mortis Mortis. Wow, wow. Ulti kastım. Güzel. Şöyle cam basacağım. Mortis bu Maisie çok kötü ya. Aa geldi. Gel. Abi nasıl aldı o beni?
Ya ya Rabbi ya. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, video like yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.